Herkese merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size pelvik organ prolapsusu hakkında kadınların bilmesi gereken beş şeyden bahsedeceğim. Bunu, bu beş şeyi kadınların bilmesini gerçekten çok istiyorum ve bunun için uğraşıyorum uzun yıllardır. Peki pelvik organ prolapsusu nedir? Yani çoğu kadın bunu duymamış bile olabilir. Bir kısmı duysa bile veya bir şikayet olsa bile utandıkları için veya kafaları karıştığı için hiç bahsetmiyor bile olabilirler. Ta ki çok sıkıntılar artana kadar. Pelvik organ prolapsusu dediğim şey pelvik organların, yani bu pelviste bulunan organların, işte rahimdir, e, idrar kesesidir, e, son bağırsaktır, idrar çubuğumuzdur veya e, yine vajinadır. Bunların dışarı sarkması, yani vajinadan dışarıya doğru gelmesidir. Bazen kadının eline bile gelebilir bu organlar. İşte bu pelvik organ prolapsusu ile ilgili kadınların ta ki başına gelene kadar hiç haberleri bile olmuyor aslında ne olduğundan. Ama bunun sebebi genellikle özellikle doğum yapmış kadınlarda pelvik tabandaki zayıflık, pelvik tabandaki kasların zayıflamasından kaynaklanıyor. Bazı kadınlar idrar kaçırmayla, bazı kadınlar gayta kaçırmayla, bazı kadınlar cinsel ilişki sırasında e, özellikle ses gelmesiyle, gaz çıkmasıyla veya bazı kadınlar eline kitle gelmesiyle, günlük yaşam kalitesinin çok kötü bozulmasıyla karşımıza geliyorlar. Ancak benim karşıma hasta gelmeden önce mutlaka, yani benim gördüğüm hastalar genellikle son yıllarda mutlaka bir başka doktora gitmiş oluyor, oluyor jinekoloğa veya ona bile gitmeden önce mutlaka bir arkadaşına, komşusuna, eltisine, teyzesine bu konuyu açmış, danışmış oluyor. En son noktada bir ürojinekolog, yani bu işle uzun süredir spesifik uğraşan biri olarak en son ben karşılaşıyorum bu hastalarla. Peki biz bu konuyla ilgili bilmemiz gereken beş tane ana nokta nedir? Onlardan bahsedeyim size, size kısaca. Birincisi, her şeyden önce yalnız değilsiniz. Yani bu e, pelvik organların sarkması, dışarıya gelmesi sadece sizin başınıza gelmiyor. Pelvik organlar kırklı yaşlardaki kadınların yaklaşık dörtte birinde, altmış yaşına geldiğinde de neredeyse üçte birinde kadınlarda pelvik organ sarkması görüyoruz. seksen yaşındaki bir kadında neredeyse kadınların yarısında, yani ikide birinde pelvik organ sarkması görüyoruz. Yani çok sık bir şey. Bu yüzden yalnız değilsiniz. Pelvik organ sarkması genellikle doğum yapmış kadınlarda, özellikle de yaşlanmayla, menopoza girip östrojen etkisinin kaybolmasıyla, fazla kiloyla, özellikle pelvik tabanı yaralayabilecek cerrahi olmakla, rahimin, rahim alınmış kişilerde daha fazla görüyoruz. Kronik kabızlık problemi olan, özellikle kronik öksürük, kronik akciğer hastalığı, karın içi basıncını artıran Ciddi ağırlık kaldıran veya ağır egzersiz yapan kişilerde de işte kırklı yaşlardan sonra biz genellikle e, bu durumu görüyoruz. Ama unutmayın ki e, doğum yapmamış bir kadında da rahim sarkması, idrar kesesi sarkması, yani pelvik organların sarkmasıyla karşılaşabiliyoruz. İkincisi, genellikle zamanla gelişen birçok sarkma belirtisi var, birçok semptom var. Bunlardan genellikle işte bir ağır kaldırır, ağırlık kaldırdığı zaman atıyorum en kötüsünden pazara gittiniz, alışverişe gittiniz, ağırlık kaldırdınız, eve bir geldiniz, dışarıya doğru özellikle de yer çekiminin etkisiyle, ağır kaldırmanın etkisiyle elinize böyle pembe bir doku geldi, bir baktınız gördünüz dışarıya sarkmış rahim ağzı, idrar kesesi, vajinayı görebilirsiniz rahatlıkla. Bu sık karşılaştığımız durumlardan. Onun dışında idrar kaçırma, büyük abdest kaçırma veya büyük abdestini yapamama durumu veya idrarını yapamama durumu da yine sık karşılaştığımız durumlardan, semptomlardandır, belirtilerdendir. Üçüncüsü, pelvik organ prolapsusu, yani sarkmalarla ilgili elimizde gerçekten çok fazla tedavi seçeneği var. Bugün modern tedavi yöntemleri çok fazla. O yüzden lütfen hani çok kafanızda büyütmeyin. Ee, özellikle rahim sarkmasında, idrar kesesi sarkmasında mesh kullanabiliyoruz, yamalar kullanabiliyoruz. Bunlarla ilgili hemen yine benim videolarımı izleyebilirsiniz. Peserler kullanabiliyoruz. Yine pelvik taban egzersizleri yaptırıyoruz hastalarımıza. Çeşitli laparoskopik, robotik, çok çeşitli ameliyat tekniklerimiz de var. Bu tabii hastadan hastaya, olgudan olguya, sarkmanın yerine göre, derecesine göre değişen çok fazla tedavi seçeneği var. Oturup bunları beraber mutlaka bir konuşmamız gerekiyor. Dördüncüsü, özellikle doğumdan sonra bu sarkma açısından bir muayene olmanızı özellikle öneriyorum. Doğumdan sonra pelvik taban, özellikle doğumla beraber pelvik taban kaslarının iyice gevşemesi, pelvik taban kaslarının negatif etkilenmesi bununla beraber doğum sonrası aslında muayenenizde bu açıdan hekiminizle konuşmanızı tavsiye ederim. Ve daha sonrasında da eğer gerekliyse ciddi bir pelvik taban rehabilitasyonu, hareketleri veya tedavisi görmenizi veya kendi kendinize de olsa sağlam sıkı bir egzersiz yapmanızı, güzel yani buna yönelik egzersiz yapmanızı öneririm. Bununla ilgili isterseniz bir profesyonelle görüşebilirsiniz ama buna hekiminiz karar vermeli. Ancak ben yine de genel kişilerin evde yapabileceği bir takım egzersizlerle ilgili bir video hazırladım. Burada hemen videoya bakabilirsiniz. Pelvik taban egzersizi nasıl yapabiliriz? Özellikle doğum sonrası süreçte bunun size yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu çok önemli. Bunun iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum doğum sonrası muayenenin.
Beşincisi, özellikle kozmetik prosedürlere dikkat edelim. Yani pelvik taban sarkması, rahatsızlığı ile ilgili durumlarda lütfen deneyimli bir hekimle oturup tartışmanızı öneriyorum. Özellikle vajinal gençleştirme, kozmetik ürünler vesaire, bunların evet estetik açıdan faydaları olduğunu biliyoruz çoğunun. Ancak yine de pelvik taban fonksiyonları açısından atıyorum bir rahim sarkmasıyla düzeleceğini düşünmeyin. O yüzden e, mutlaka bu işte deneyimli olan bir hekim görmenizi öneriyorum. Çünkü özellikle e, tam olarak durumunuzu anlamanız ve beklentiler, tedavi süreci oturup e, gerçekten çok detaylıca hekiminizle beraber tedavi sürecini kararlaştırmanız gerekiyor. Bu çok önemli. İşte e, kabaca e, pelvik organ sarkması, pelvik organ prolapsusu ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Bunlarla ilgili eğer hani videomu beğenirseniz, bu konuya da insanlar bilgilensin istiyoruz çünkü bununla e, uğraşıyoruz uzun süredir. E, videomu paylaşırsanız veya beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar diliyorum efendim. Çok sağ olun.